8. Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 137 cevapları. Nev Kitap Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Nev Kitap Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa 137. Atatürk'ün Türk kadınlarına sosyal, siyasal, spor, sanat, bilim ve alanlarda sağladığı haklar ile ilgili bir araştırma yapınız. Günümüzde Türk kadınının gösterdiği başarılara örnek verebileceğiniz birisi var mı? Bu kişi hakkında bilgi toplayarak arkadaşlarınıza tanıtınız. Cevap: 1926 yılında Türk Medeni Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle Türk kadını aile ortamında, iş hayatında, kültürel, ekonomik alanda söz ve karar sahibi olmuş ve zamanla erkeklerle aynı hakları elde etmiştir. Türk kadınları Cumhuriyet sayesinde erkeklerin yaptıkları görevleri yapmaya başlamışlardır. Yapılan yeni düzenlemelerle Türk kadını, günümüzde öğretmen, doktor, mühendis, yargıç, gazeteci, avukat, subay vb hemen her iş kolunda görev yapmaktadır. Türk kadını Birinci Dünya Savaşı'nda ve Kurtuluş Savaşı'nda erkeğiyle beraber mücadele etmiştir. İlk aşamada 3 Nisan 1930 tarihinde kadınlara belediye seçimlerine katılma hakkı verildi. Daha sonra kadınların muhtarlık seçimlerine katılması sağlandı. Eğitim hakkı, kadın erkek eşitliği, kadının aile içindeki rolü, kadının çalışma hayatına katılması, seçme ve seçilme hakkı gibi haklar bunların başlıcalarıdır. Süreyya Ağaoğlu. Süreyya Ağaoğlu, Azeri kökenli Türk avukat ve yazar. Türkiye'nin ilk kadın avukatı ve kadın hakları savunucularındandır. Ünlü düşünür ve siyasetçi Ahmet Ağaoğlu'nun kızı, yazar ve siyasetçi Samet Ağaoğlu'nun kız kardeşidir. 8. Sınıf Nev Kitap Yayınları T. C. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Ders Kitabı sayfa 137 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.